Mustafa nereye gitti ya?
Biz normalde burada inşaatta çalışıyorduk. Ses oldu. Biz içeride bir herhangi bir ekipmana zarar geldi zannettik. Ondan sonra geldiğimizde araç kaza yapmıştı zaten. Burada iki üç tane araba da aynı şekilde eee, şey yapmıştı. Toplanmıştı buraya. Ondan sonra zaten ambulans çağırdık, polis, itfaiye hepsini çağırdık. Olay bu şekilde.
Bir kişi mi vardı arabanın içinde?
Arabanın içinde bir kişi vardı. Kendiliğinden çıkıp atmış zaten kendini. Bizim burada korkuluk, dikkat, yavaşlama önlemlerimiz, şeylerimiz vardı. Ya burada bir araba sıkıştırdı ya da hızlı geldi. Kontrolünü kaybedince de bizim korkulukları burada indire indire bu şekilde gelip ters dönmüş araç.
Durumu nasıldı peki gördüğünüz kadarıyla?
Gördüğümüz kadarıyla konuşması şey bilinci yerindeydi. Herhangi bir sıkıntısı yoktu. Belki bir yerlerinde kırık varsa da biz hiçbir şekilde müdahale etmedik. Ambulans gelene kadar bekledik. Bilinci her şey yerinde ama.